Merhaba, ben Fatma Kısan. Avukat Mahmut Düşün Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Bilişim Teknolojileri Bölümü 11. sınıf öğrencisiyim. Bu yıl Samsun'da düzenlenecek TEKNOFEST yarışmasına Eğitim Teknolojileri kategorisinden katılacağız.
Ben Şevval Yıldız, Avukat Mahmut Düşün Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi 11. sınıf Bilişim Teknolojileri alanı öğrencisiyim.
Avukat Mahmut Düşün Mesleki Teknik Anadolu Lisesi Bilişim Teknolojileri alanı öğrencisi Merve Özdinç.
Ben Fatma Zontur, Avukat Mahmut Düşün Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi 11. sınıf Bilişim Teknoloji Bölümü öğrencisiyim. Dijital Gençler takımının kaptanıyım. Bu projede birçok öğrencinin dil bilgisinde zorlandığını düşünerek cümlenin öğelerini ve güç araçlarıyla daha eğlenceli hale getirmeyi amaçladık. Bunu yaparken bilişim bölümü öğrencisi olmanın avantajlarını yaşadık. WordPress sitesi üzerinden seçtiğimiz labirent, eşleştir, Game Show testi, test, eksik sözcük gibi şablonları kullandık. WordPress sitesi üzerinden öğrencilerin daha kolay ulaşması için linkler üzerinden dijital oyunlara ulaşmasını sağladık. Bu oyunları seçerken öğrencilerin ilgi ve zevklerini göz önünde bulundurarak daha eğlenceli, daha görsel hareketli oyunlar seçtik. Bir diğer eğlenceli oyunumuz da Labirent.
Bir sonraki oyunumuz eşleştirme.
Bir diğer eğlenceli oyunumuz da Game Show.
Bir sonraki oyunumuz test.
Eksik kelime oyunumuz.